Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlaması kolay, ekonomik ve doğal bir tarif arıyorsanız zayıflamak için işte yoğurt kürü karşınızda. Daha önceki paylaştığım tariflerime, kürlerime de bakabilirsiniz. Buna benzerleri de var ve diğerlerini de deneyebilirsiniz güvenle. Bunu da aynı şekilde denerseniz ve sonuç alırsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Yeni gelecek olan tariflerimden haberdar olmak için zilinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi başlayalım. Bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Yoğurdumu tam doldurmamıştım. Üzerine biraz su ekleyerek kıvamını biraz açtım. Zencefil, zerdeçal ve biraz da tarçınım var. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar kilo verirken önce ödemlerden kurtulmamız lazım ki kilo vermeye başlayalım. Bu kür de size onun için yardımcı olacak. Şimdi malzemelerimi karıştırıyorum. Bir yandan da size nasıl olacağını anlatacağım. Tarçın biliyorsunuz şekeri dengelemede ve tokluk hissi yaratmada çok etkili. Yoğurt gene aynı şekilde bir sürü faydasının yanı sıra tokluk hissi veren bir besin. Yoğurdun içerisinde protein yanı sıra probiyotik bakteriler de olduğu için sindirim sistemimizi kuvvetlendiriyor. Kullandığımız diğer baharatlarda hücre yenilenmesi, iştahımızın dengede tutulması ve insülin direncimizin dengede tutulmasını sağladığı için ikisi bir araya geldiği zaman, hatta dördü bir araya geldiği zaman diyeyim, çok muhteşem bir kür haline geliyor arkadaşlar. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi burası arkadaşlar. Yemek yedikten 2 saat sonra bu kürü yiyorsunuz ve yatana kadar saat başı birer bardak su içiyorsunuz. Kürü akşam uygulamamızın sebebi ise arkadaşlar hücre yenilenmesi ve yağ yakmanın verimi için bu saatlerde yemenizi öneriyorum. Bir başka merak edilen konu da arkadaşlar, günümüzde çocuk obezitesi de yaygınlaştığı için çocuklar da soruyor artık videoların altında ben de yapabilir miyim diye. Bu kürü çocuklar da uygulayabilirler gönül rahatlığıyla. Evet, tarifim buraya kadardı. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz zilimi açmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yaptıktan sonra yorumlar kısmına da yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.